Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa bir açılım yapacağız. Aklımızdaki kişinin anın enerjisinde karşılıklı birbirimize karşı hangi enerjileri gönderiyoruz, ne moddayız, telepati <laughs> yapıyor muyuz, neler konuşuyoruz, bunları okumaya çalışacağız. Sizler de benimle lütfen niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere temiz ve doğru bir rehberlik yapmaya niyet alıyorum. Aklımızdaki kişinin anın enerjisinde bize karşı durumu neymiş, modu neymiş bakalım. Bu bir eril dişil açılımı değildir. Eril arkadaşlarım da ona göre dinlesinler. Aklımızdaki kişiyle aramızdaki frekanslar diyoruz. Evet. Aklımızdaki kişi bize karşı ne moddaymış bugün bakalım. Evet. Pek güven vermeyen enerjilerde flörtöz takılıyormuş bize karşı. Ya da şöyle de diyebiliriz. Seninle alakalı flörtleşmek istiyor, konuşmak istiyor da olabilir. Bunu ilerleyen kartlarda göreceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi evet, beni dinleyen tarafla alakalı, beni dinleyen taraf ne moddaymış dediğimiz zaman bakalım. Evet. Üzgünüm dedi. Şimdi ortak enerji, aklımızdaki kişi ortak enerji, buraya sonuç şeklinde devam edeceğiz bugün. Evet. Şöyle yapalım. Peki ortakta ne varmış diyelim. Sevgili arkadaşlar, dün çok güzeldi. Bayram gibi bayram geçirdik. Işıl ışıldı Türkiye'miz, ülkemiz, vatanımız. Çok güzeldi. Keşke hep böyle, her gün böyle bayram olsa. Her yer bayraklarla ve Atatürk resimleriyle, coşkuyla. Ama bu yıl devam edecektir diye düşünüyorum. 100. yıl şerefine. Gerçekten çok güzeldi bütün etkinlikler. Bostanlı sahili de çok güzeldi. Evet. Nice cumhuriyetlere, nice bayramlara diyelim arkadaşlar. Bakalım bakalım. Zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği diyoruz aklımızdaki kişinin. Şöyle yapalım. Peki bizim neymiş? Zihnimiz, kalbimiz. Şöyle yapalım. Çünkü bazen özellikle zaten bu ay tutulmasından dolayı Duygularda gelgitler yaşanıyor ve gerçek anlamda tam olarak ne istediğimizi de şaşırmış durumdayız. Gelen geri bildirimlerden de anladığım kadarıyla böyle bir duygusal yükseliş, tıpkı tattaret gibi. Bakalım bakalım belki bize bir rehberlik yapar. İnşallah bir nebze de olsa kalplerinize su serpmek amacıyla anın enerjisinde tam da şu anda bizimle alakalı neler oluyormuş diye soralım dedim. Sevgili arkadaşlarım, umarım hayat mucizeleriyle akıyordur kalplerinize ve dileklerinizin, kalbinizdeki dileklerin tezahür ettiği bir hafta olmasını canı gönülden diliyorum. Evet. Bakalım bakalım ne durumdaymış ya. Sen gel bakalım, böyle çıktın. Kalbin en derin isteğini de çekiyoruz bunlardan. Başka ne yapacağız? Şuralara birer kart çekelim. Aklımızdaki kişiyi tam da şu anda kişiyle beraber birbirimize hangi enerjileri gönderiyoruz? O ne düşünüyor, ben ne düşünüyorum gibi. Buraya tarot çekmemişiz. Hemen tarot da çekelim. Sevgili arkadaşlarım. Benim enerjim güzel, yüksek. Böyle hep Nisan'da, ilkbaharlarda böyle bir kıpır kıpır olur içim. Şu anda da sanki ilkbahar enerjisi taşıyor gibiyim. E, umarım sizin de heyecanlı ve güzel enerjileriniz vardır. Şimdi ortak enerjiye bir bakalım, ne dedi ortak enerjide? Evet, ikiniz de artık şifalanmak istiyorsunuz ve birbirinize aynalık yapıyormuşsunuz sevgili arkadaşlar. İki tarafta kontrol altında olduğunu veya bu işi tekrar bakın. Şöyle baştan başlayalım. Dedik ya telepati yapıyor muymuş, enerji gönderiyor muymuş diye. Bir taraftan hem çok kontrol altında ve şu anda baskı altında olduğunuzu görüyoruz. Hem de birbirinizi kontrol etmek istediğinizi, duygularınızdan, karşı tarafın duygularını tam olarak anlayabilmek için sürekli böyle bir tetikte olduğunuzu, işte araştırma yaptığınızı, karşı tarafında sizi kontrol ettiğini görüyoruz ve her iki tarafta bu işi tekrardan ayağa eğer küsseniz arkadaşlar tekrar barışmak, bu ilişkiyi tekrardan canlandırmak isteği var. Eğer ilişki devam ediyor da monoton bir hale gelmişse, eskisi gibi bir heyecanını kaybetmişse de yeniden heyecanı yükseltmek, ilişkinin frekansını yükseltmek anlamında her iki tarafta bu işin olmasını yeniden tadilat, tamirat gibi ilişkinin yaralarını sarmak istiyor ve e, yerinde olmayan durumları da düzeltmek istiyormuşsunuz ikiniz de ve şifalanmak istiyormuşsunuz ki zaten sihirbaz ve ayna kart dedi ki sen neysen o da o. Zaten bizim açılımımızda neydi? Tam da şu anda birbirimize gönderdiğimiz enerjilerde. Güneş güzel haberler veriyor. Her iki tarafta artık şu işin başına geçelim de bu iş düzelecekse düzeltelim gibi. Her iki tarafta acaba ben mi adım atsam işte diye. Güneş dedi ki kim adım atarsa atsın hani ortak enerjide güzelliğin, iyiliğin ve bilinmezliklerin ortaya çıkacağını, güzellikleri vaat etti. Ortak enerjide bu şekildeymişsiniz. Yani sıcak, tatlı enerjilerdeymişsiniz karşılıklı. Şimdi şöyle baktığımız zaman şöyle yukarı kaymış. Şunu hemen açalım. Evet. Flörtöz enerjilerde çocuksu, neşeli, tatlış, yalnız kaygılanıyor. Hani size belki bir laf atmak istiyor. Belki işte sosyal medyadan bir yazıp hal hatır sormak istiyor olabilir. Neşeli çocuksu hallere geçmiş. Yalnız kaygılı. Diyor ki bugünlerde arınma dönemindeyim. Belki de kalbinizi kırdıysa, hani ilişki devam etsin veya ayrılık olmuş olsun. Kalbinizi kırdıysa da işte arınma döneminde kendini arındırmak istiyor size karşı. Çocuksu bir telaş, çocuksu bir kaygı var. Acaba ne olur gibi düşünüyormuş. Zihnine baktığımız zaman sevgili arkadaşlarımız dedi ki şöyle hepsini açalım. Evet, çok güzel. Bakın tekrar güneş geldi. Katina'nın güneşi de çok... Oh, süper. Bizim tarafta açtıktan sonra şöyle hepsini okumaya geçelim. İki tane gelmiş buraya. Evet. Ne dedik? Çocuksu enerjilere geçmiş dedik. Diyor ki ya mutlu olmayı çok istiyorum seninle. Şimdi anın enerjisinde sana gönderdi şu anda veya bu videoyu izlediğin ne zaman bu an o an olacak. Çünkü videolarım zamansız zamana niyetle okunmaktadır. O nedenle ne zaman karşına çıkarsa tam da o zaman bu zaman olacak. Anlatabildim mi? Diyor ki mutlu olmak istiyorum. Çocuksu kıpır kıpır bir enerjiye geçmiş. <laughs> Bayramın verdiği etki de olabilir tabii benim gibi. Bir konuşsak diyor. Bir konuşsak iyi olur. Seninle bir yüz yüze gelmek, ilişkinin durumu ve gidişatını konuşmak istiyor ve sonunda senden pozitif cevap almak istiyor. Yani olumlu yönde, hani eleştirmeden, eski tartışmaları anmadan tamamen mutlu olmak istiyor ve bunun için seninle konuşma yapmak istediğini söyledi. Zihninde tam şu anda böyleymiş. Duygularına baktığımız zaman dedi ki çok aşığım. Bu aşkın artık gücünden korktuğum için biraz kafamı kulağımın üstüne yatmak, kafamı dinlemek veya biraz soyutladım kendimi. Çünkü o kadar derin, o kadar bütün ruhumu, kalbimi kapsadı ki ben olacaklardan korktum, kendimden korktum. Belki dışarıya verdiği bir görüntü var. Artık kendinin de dışına çıkacağından, yani kontrolü kaybetmekten korktuğunu, o nedenle de uzaklaştığını söyledi. Daha doğrusu frene bastığını söyledi arkadaşlar. Diyor ki bu kadar çok sevmeme rağmen bu kadar ara verdim ama şu anda arzuyla, tutkuyla, böyle ateşle gelmek, konuşmak istiyorum. Her şeyin güzel olmasını. Zaten güneş kartı ne dedi? Karanlıkları aydınlatır, bilinmezlikleri görünür hale getirir ve soğuklukları ısıtır dedi. Tam da aklımızdaki şey aşkıyla, ateşiyle bir fırsat beklediğini, güneş de bu fırsatın kendisine verileceğini söyledi. Evet, kalbinin en derin isteğine baktığımızda da diyor ki ben haberleşmek istiyorum seninle. Sana güzel haberler vermek istiyorum. İşte aklımda seninle konuşmak var, duygularımda artık kavuşmak var diyor. Kalbine baktığımız zaman haberleşmek istediği zaman da ya o zaman sorumluluklarım ne olacak? İşim, işte sosyal çevrem, statüm, ailem, üzerinde o kadar çok sorumluluk varmış ki aklımızdaki kişinin. Bunları düşündüğü zaman mesajlaşmak konusunda ya biraz daha beklesem daha iyi olur. Çünkü en azından üzerimdeki yükleri hafifletmeliyim dedi. Bu yüklerden kurtul. Buraya bir kart çekelim bakalım. Yükleri, yani haberleşmek istiyor ama sorumluluklarından dolayı bekliyormuş. Ne zamana kadar bekleyeceksin? Yani ne olur diyelim. Bir üç kart çekelim buraya. Tam olarak kalbinde ne istiyorsun? Evet, karar verdim dedi. Evet. Diyor ki bu bekle bekle nereye kadar dedik ya şurada. Şuna istinaden çektim. Böyle görünüyor değil mi? Şöyle sorumluluklarım var, o nedenle mesajlaşmayı bekletiyorum dedi. Haberleşmeyi bekletiyorum dedi. Şöyle gösterelim tekrar. Evet, haberleşmek istiyorum. Sorumluluklarım var. Bana ağır geliyor. Onları halletmek için bekliyorum dedi. Biz de dedik ki ne zamana kadar bekliyorsun? Karar alacak sonunda. Bu artık kendi sorumluluklarından da sıyrılıp edindiği tecrübelerle yola devam etmek istediğini söylüyor ve tutkuyla, arzuyla, çünkü geldi zaten neredeydi o? Değnek ası ateşi, tutkuyu, hareketi anlatırdı. Şeytan kartının bir anlamda arzular ve hareketti arkadaşlar. Diyor ki bu ben bir karar aldım. Bekleyip bekleyip zaman kazandıktan ve ruhunu dinginleştirdikten ve sorumluluklarını belki hafiflettikten sonra kendi yoluma gideceğim ve tutkularımı, arzularımı bekleyeceğim dedi. Bir anlamı da beklemenin kendi kendine verdiği, söylediği bir yalan da olabilir. Hani beklesem daha iyi olur gibi düşünüyor ama bunun bir yalan olduğunu da biliyor. Harekete geçmek için net bir karar alacağını söyledi bize. Çok güzel. Bizim tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar, beni dinleyen taraf dedi ki Ya ben seninle evlenmek istiyorum dedi veya işte bu ilişkiyi bir üst level'e getirmek istiyorum dedi. Diyorsunuz ki dediğim gibi ille de ayrılmış olmasına gerek yok bunu dinleyen arkadaşların. İlişki iyice monotonlaşmış ve eski heyecanı kaybetmişse eğer sen eskisi gibi güzel bir ilişki kurmak istiyorsun ve bu derdini de tam olarak anlatamadığın için de çoğu zaman tartışıp belki ağlıyorsun. Ya da ayrılık varsa da burada ben evlenmek istiyorum, bu nedenle de acı çekiyorum dedin. Bu sessizlik seni çok yormuş. Yani hani ne zaman bir hareket olacak, ne zaman istediğim şekilde bana adım atacak. Yani bu sessiz karşı tarafın sessiz kalmasından farklı farklı manalar çıkartıyor olabilirsin. Belki başkasını buldu, belki işte bilmem kim annesi etkiledi, belki arkadaşları etkiliyor gibi. Onun sessiz kalmasından farklı farklı anlamlar çıkarıyor olabilirsin ve bu durum seni çok yormuş. Artık yorum yapmaktan, yargıda bulunmaktan, sessizliğe bir anlam vermeye çalışmaktan yorgun düşmüşsün. Buraya bir kart çekelim. Niye bu kadar yordun, üzdün kendini diyelim. Tam olarak ruhun ne diyor dediğimizde, çünkü çok sıkıştım diyorsun. Nefes alamaz haldeyim. O nedenle bu sessizliğe dayanamıyorum dedin. Zihnine baktığımız zaman anın enerjide tam da şu anda aklındaki kişiye gönderdiğin enerjilerde dedin ki ya biz ikiz aleviz, ikiz ruhuz. Bu konunun çözülmesi için eşten, dosttan, akrabalardan da bir yardım alacağım. Bu İkizler Burcu'nu da anlatır, olmak zorunda değilsiniz. Anlaşmayı, barışmayı, aşkı, ikiz alevi de anlatır. Sizin zihninizde şöyle bir şey varmış. Ne kadar sorun olsa da işte nefes alamıyorum, haber alamıyorum ve bu beni nefessiz bırakıyor, çaresiz bırakıyor deseniz de zihninizde aslında ben bu konuyu çözebilirim. Biz onunla bir ortak paydada buluşabiliriz diyorsunuz. Aynı şekilde ortak enerjiye baktığımızda da siz neyseniz o da oymuş ya. Merak etmeyin. Zaten burada o da konuşmak istiyordu. Biz bu konuyu çözeriz. Eş, dost, akraba, işte ortak tanıdıklardan bir anlaşmaya varışacağınızı ve bir araya geleceğinizi düşünüyorsunuz ve bu şekilde enerjiler gönderiyor musunuz karşı tarafa? Duygularınıza baktığımız zaman diyorsunuz ki evet ben bu süreçte, görüşmediğimiz süreçte oldukça güçlendim. Yani kendime güveniyorum. Önümüzde nasıl bir engel varsa var, bunları aşacak güçteyim. Seninle hayata yeniden başlayacak durumdayım. Başlayabilirim dedin ve hayallerinle sürekli hayal kurduğunu ve bu hayallerin gerçeğe dönüşmemesinden dolayı tedirgin ve kaygılı olduğunu görüyoruz. Diyorsun ki çok uzun zamandır bekledim. Yani en az 6-7 ay ve işte 7'li 8'li vakitler olabilir, 8 yıllık olabilir. Benim muradım o, hayallerim de bu murat üzerine. Ancak şu anda sanki aramıza kırgınlık ve düşmanlık girmiş gibi veya sessizlik girmiş gibi, olumsuz bir enerji girmiş gibi diyorsunuz. Bir kart çekelim buraya, yılanın tam olarak anlamını anlatsın bize. Bazen şifadır, bazen küslüktür. Bakalım yılan bize burada ne anlatmış? Evet.
Şifalanıp eskisi gibi senden bir adım gelmesini ve şifalanıp eskisi gibi mutlu, eğlenceli zamanlara, belki arkadaş çevrenizde tatlış bir ikiliydiniz hep veya işte sosyal çevrenizde çok sevilen ve bu ilişkinizin gıpta edilerek seyredildiği bir ilişkiydi. Diyorsunuz ki çok hayal kırıyorum, muradıma ermek istiyorum. Benim muradım zaten dedi Tattaret. Onunla evlenmek istiyorum dediniz veya bir araya gelmek, belki birlikte yaşamak ve uzun zamandır beklediğinizi görüyoruz. Diyorsunuz ki ben şifalanmak istiyorum. Evet dedi, eski günleri, eskisi gibi eğlenceli ortamların olması ve gülüp kahkahalarımızın etrafı doldurduğu anları özlüyorum. O nedenle de bir adım ben mi atsam ki falan diye belki adım atmayı da düşünüyor olabilirsiniz. Ama kalbin en derin isteğine dediniz ki ben bu konuya kafayı taktım. Ben onun için gelirse bulunduğum ortamdan tamamen terk edip muradım için yıldızlar kartı. Burada da yıldızlar kartı vardı. Demin gösterdim. Yıldızlar kartı iyi şansı, muradımızı, olmasını istediğimiz dileğimizi gösterir ki kalbinizde buna oldukça inanıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu konuya kafayı taktım, inanıyorum. Dualarımın, dileklerimin kalben inanıyormuşsunuz. Bu dile gerçek olacağına inanıyorum. Ben onun için isterse bütün malımı, mülkümü, bütün emeklerimi terk eder, ona giderim. Çünkü biliyorum ki bu karşılaşma boşuna değildi. Biliyorum ki bir şekilde sistem, Allah bizi bir araya getirecek diye ciddi bir inancınız varmış sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi sonuç kartlarını çekiyoruz. Olumsuz bir şey çıkarsa üzülmek yok arkadaşlar. Yani sonsuza kadar sürmüyor biliyorsunuz, her zaman söylüyorum. Evet. Dedi ki iyi bir kötü bir şey çıkmadı. Dedi ki sonuç kartlarında melekler bakış açını değiştir dedi. Şimdi burada bakış açını nasıl değiştirebilirsin? Şurada işte sessizlikle alakalı sen yorum yapıp daha sonra da kendini nefessiz bırakıyor musun ya? Dedi ki bakış açını değiştir dedi sonuçta. Onun için de öyle söyledi. O da mesela sorumluluklarım geçsin sonra arayacağım demişti. Her ikinize de melekler dedi ki bakış açınızı değiştirin, daha farklı bir yol vardır. Yani çaresiz değilsin, aslında bilmediğin kapılar var, çözümler var diyor melek. E, ne sen nefessiz kal ne de o seni ertelesin gibi bakış açını değiştirirsen ve bunları birbirinizle paylaşırsanız e, şehvet, tutku, derin istek, ihtirasla bir araya geleceğinizi haber verdi kartlar. Şimdi hızlıca toplayalım ve <laughs> diyelim ki olası yakın gelecek. Şimdi olası yakın gelecek deyince şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Tarot sistemi, tarot bir kanaldır. Bilgi kanalıdır. Kuantum alandan geçmişi ve anı anda yanılmaz %100 diyebilirim.
Ancak olası yakın gelecekte bir kulun, bir kişinin kuantum alanda yüzlerce seçeneği vardır ve en yüksek olabilitesi olan seçeneği seçer. Kartlar bize onu gösterir. Bunu seçip seçmemek sizin ya da karşı tarafın iradesine bağlıdır. İradeye bağlı olduğu için de olası gelecekte mesela biz olumsuz bir şey söylüyoruz. Karşı taraf bunu seçmemiş olabilir. Aslında kader planınızda böyle bir şeyin yaşanması varken seçip seçmemek size ve karşı tarafa irade verildiği için o nedenle bu şekilde dinleyin yani sonuç olası yakın gelecekleri. Olası yakın gelecekte bakalım ya olumlu da olsa olumsuz da olsa adı üstünde gelecek demiyoruz bakın, olası olabilitesi olan diyoruz. Olabilitesi olacak olay diyoruz. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani olası gelecekleri bu kafayla dinlemenizi isterim. Onun seçip seçmemesine bağlı. Ya da senin seçip seçmemene bağlı diyoruz. Olası yakın gelecek. Hadi bakalım, Bismillah dedik. Her iki tarafta şifalanmak ve barışmak istiyor. Birbirini çok özlemiş. Aklımızdaki kişi sorumluluklarını hafifledikten sonra ben onu arayacağım dedi. Siz de dediniz ki ben biliyorum ki çevreden, eşten, dosttan yardım alabiliriz. Sonuç kartlarda dedi ki bakış açınızı değiştirin. Siz bu işi kendi kendinize aranızda paylaşarak da halledebilirsiniz. Hiç kimseye gerek yok gibi bir şey söyledi. Şimdi buradan Katina da seçelim bakalım. Olası yakın geleceklere pek Katina seçmiyordum. Katina da seçelim. Sevgili arkadaşlar bakalım. Şöyle. Biraz daha olası yakın geleceği detaylandırmaya çalışalım. Genelde burada pek çekmiyordum. Şimdi tutulma enerjisiyle dediğim gibi biraz dalgalı enerjiler. Yani duygularımız, kalbimiz ayrı bir şey konuşuyor, zihnimiz ayrı bir şey konuşuyor. Bir işte kızarken, küfür ederken bir taraftan ne kadar çok sevdiğimizi düşünebiliyoruz. Bunları gelen geri dönüşlerden biliyorum. Nereden biliyorum? <laughs> Tamam mı? Olası yakın gelecekleri böyle düşünün. Evet. Bir arkadaşım üçlü bakmadın demiş. Yorumları okuyorum fırsat buldukça. O da en kısa zamanda okumaya çalışacağız. Evet, olası yakın gelecek dedik. Politik davranacak bakalım. Şimdi sizin bu durumunuzla alakalı arkadaşlar bir kadın figürü, bir anne figürü olabilir. Siz anne olabilirsiniz. Karşı taraf anne olabilir. O nedenle biraz zaten evet o Ne diyormuş bakalım olası yakın gelecek. Hepsini söyleyelim. Evet. Şimdi dedi ki bu ilişkide olası yakın gelecekte kavuşma veya demin dediniz ya işte birbirimize güzel enerjiler gönderiyoruz artık. Sen dedin ki muradım gerçek olsun. O da dedi ki ben bu işi halledeceğim ama biraz bekleyelim. Beklemesinin sebebi arkadaşlar bir kadın figürünün sorumluluğu üzerinde olabilir. Bu eş olabilir, partner olabilir, annesi olabilir, anneannesi olabilir. Neyse bir dişil enerjinin, anne figürünün sorumluluğu üzerinde olduğu için bunu da seninle yani ona karşı haksızlık yapacağını düşünüyor. Eğer bu aşkın peşinden giderse anne figürüne haksızlık yapacağını düşünüyor. Kendi annesi olabilir, anne olan dişil olabilir. Politik davrandığını söyledi. Ne ona böyle net net söyleyebiliyor ne de hareket edebiliyor. O nedenle dedi ki olaylar ve mevzular üzerinde matematiksel hesap yapmak, stratejik bir yol izleyip emin adımlar atmak istiyormuş aklınızdaki kişi ve dedi ki şu anda tam karar veremediğim için yani bir an önce seçim yapmak zorunda olduğumu biliyorum. Bir an önce arayıp harekete geçmek gerektiğinin farkındayım. Ama şu anda bulunduğum pozisyondan dolayı biraz da inatçılık da varmış. Biraz daha uzaktan gözleyip gözlem yapıp daha sonra sonuca göre, çünkü dedi ya her adımını dikkatli atıyormuş, politik davranıyormuş. Aklımızdaki kişi olası yakın gelecekte de bu gözlemcilik, uzaktan bakma, uzaktan takip etme durumuna devam edecekmiş. Farkındayım hızlı hareket etmem gerektiğini, bir seçim yapmam gerektiğini diyor. Ancak kararsızım dedi. Neden kararsızsın diyoruz. Dedi ki o da çok yoruldum laflardan, sözlerden, dedikodulardan çok yoruldum, çok endişelerden yoruldum, psikolojim çok yoruldu dedi. Biraz sıradan yaşamak, biraz bu konudan uzaklaşmak istiyorum dedi. Ayrıca böyle bu kişinin de kalbini kırmak istemiyormuş ve böyle bir durumun içinde olmak yani onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak da onu utandırıyormuş. Bu üçlü bir açılım değil ama üçüncü bir durum varsa da ille de işte annesinin onaylamadığı birisiyseniz eğer annesine karşı gelmek onu utandırıyor olabilir. Onaylamadığı bir durum olabilir veya işte eş, partner ve yanında herhangi birisi varsa da ona karşı yanlış yapmaktan utanıyormuş ve sıradan bir hayat istiyorum. Bu kadar dedikoduya, endişeye, lafa söze gelemiyorum. Bakın Kılıç Kralı çok nettir, çok sportiftir aslında ama bu destede oldukça yorgun, başı önde eğik, ne yapacağını bilemez halde çıktı. Siz de dediniz ki olası yakın gelecekte benim kalbim çok acıyor. Seni hala çok seviyorum. Şefkatle, özlemle çok seviyorum ama sen adım atmazsan ben de atmayacağım. Ben de zaten işimdeyim, gücümdeyim dediniz. Ben de madem ki sen gözlem yapacaksın, uzaktan beni takip edeceksin. Ben de seni takip ediyorum. Ben de hareketsiz kalacağım dediniz. Olası yakın geleceğe bakıyoruz. Ne kadar seversem seveyim, ne kadar Aşık olursam olayım bu dik duruşumdan taviz vermeyeceğim. Madem öyle işte böyle deyip sen de şu anda yakın gelecekte de bu yalnızlığı biraz daha sürdüreceğini söyledi kartlar. Ve daha sonra e, aranızdaki bu duygulara güveniyorsunuz. Her iki tarafta aranızda geçen aşkın, sevginin, tutkunun gerçek olduğuna inanıyorsunuz. Ancak e, işte ben adım atarsam sanki yenilmiş gibi olurum. Karşı taraf da böyle düşünüyor. Ya o atsın, ben niye aşağıda kalayım gibi. O nedenle kılıç yedilisiyle biraz kurnazca, biraz böyle işte uzaktan stoklayarak veya başkalarından haber alarak birbirinize bu şekilde yaklaşıyorsunuz. Ve zaman her şeyin ilacı dedi arkadaşlar. Zamana bırakırsan ektiğin tohumlar filizlenecek, aşkın tekrar çiçek açacak dedi. Bir kart çekelim bakalım tam olarak zamana bırakırsak. Bırakalım mı, bekleyelim mi, hareket mi edelim? 3 kart daha çekeceğim arkadaşlar. Evet. Gayet güzel konuşuyor kartlar. Net. Yani zaman ilacı dedi. Zamana bırakırsak ne olurmuş? Bakalım çekelim bakalım. Sevgili arkadaşlar. Başka desteden çekiyorum şu anda. Zamana bırakırsak. Evet, 3 kart çekelim dedik. Zamana bıraktığın zaman sen yerinde sabit, işinde gücünde beklersen toprak enerjilerinde zaten sizin arkadaşlar sevginizden, aşkınızdan şüphesi yok. Arada böyle e, bazen aklına kötü düşünceler gelse, bazen korkuya da düşse de aslında sizin aşkınızdan şüphesi yok. Dedi ki kendimle olan kavgam bitince sana gelip sana dedi güzel bir teklifle geleceğim. Beyaz atlı prensi temsil eder Kupa şövalyesi, aşkla sevgiyle gönlünü alacağını söyledi. Zamana bırakınca bu şuraya da bir kart çekelim. Kılıç şövalyesi tam olarak, evet. Ne dedik? Kendimle olan kavgam bitince dedi. Kendi bunalımları var arkadaşlar kendi özel hayatında. Bir farkındalık yolunda. Diyor ki bakınız, sizin aşkınızdan emin, orada beklediğinizi, sabit olduğunuzu biliyor. Bu nedenle size bir teklifle gelmek istiyor. Yani hadi artık barışalım, hadi artık işte eve çıkalım, hadi artık evlenelim gibi. Yalnız dedi ki kendimle kavgam bitince dedi. Nedir dedik? Tam olarak neyi kastediyorsun? Ben şu anda depresyondayım ve umutsuzum hayata karşı dedi. Belki para sıkıntısı olabilir, belki ev aile hanesinde sıkıntılar olabilir. Şu anda bir farkındalık dönemindeymiş arkadaşlar. Şu an gündemdeki enerjiler ona çok yaramış. Dediğim gibi önündeki gözündeki perde kalkmış ve bazı farkındalıklara ulaşmış. Ölüm kartı ölmeden önce ölmeyi ve bazı şeyleri fark etmeyi anlatıyordu. Dedi ki kendimle, yani şu an depresyondaysa dedik ya tam da şu anda neler oluyor diye, önümüzdeki haftayla alakalı ve önümüzdeki günlerle alakalı bu durumdan çıktığı zaman farkındalığı artacakmış ve o zaman belki de sizin kıymetinizi daha da anlayıp böyle kupa şövalyesi olarak gelecekmiş. Yani duygularımı da duygularımla Aşkımla, sevgimle, tutkumla, malımla, mülkümle geliyorum dedi. Bu kırmızılar onun maddi alemdeki varlıklarını anlatır. Arada bir de size tarot dersi <laughs> vereyim. Evet. Öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Kupa şövalyesiyle kalbi böyle aşkı üst üste koyalım da bütün açılma yayılsın. Her iki tarafta bu açılımdan ne öğrendik? Her iki tarafta birbirini gerçekten çok özlüyor, şifalanmak istiyor. Yalnız aklımızdaki kişinin kendi bireysel, kendine özel bazı beklentilerinin olduğunu, onları çözdükten sonra seni zamana bıraktığını ve onları çözdükten sonra sorumluluklarını bir şekilde hallettikten sonra sana adım atacağını, tıpkı bir kupa şövalyesi gibi her şeyiyle, sevgisiyle, aşkıyla, tutkuyla geleceğini söyledi. Evet sevgili arkadaşlar, açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.